Roblox'ta Sonic olacağız. Alalım mı Sonic? Hemen alalım. Hop Sonic. Şuraya alayım da şunu. Heh, tamam. Hop. Oy! Şu anda burada bu Metal Sonic'te sadece biz varız arkadaşlar. Niye üzgün? Hemen şunu mutlu yapalım hadi. Ah. Mutlu, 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 mutlu. Yes. Aa, egze oldu. Ha, aç ağzını. Heh, tamam. Oh. Hop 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 yavrum. Hop hop yavrum. Ben buraya çıkıyordum. Niye çıkamıyorum? Hop yavrum. Hadi. Hop. Bak çıktım. Çıktım ama tekrardan düştüm. İki kez zıplanıyorum ya. Hop hop. Ah. Ah. Hop hop. Hadi çık. Hop. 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 Oy. Of of. Oo, çıktım. Şunu şunu şunu. Artık gerek Sonic hepsi sen konuşuyor. Sonic deyince akla gelir Flash. <laughs> Yok Flash gelmez. Yok hız gelir hız. Bakma bana. Bakma bana. Aa, bak Metal Sonic arkadaşlar. Metal Sonic'in broken hali. Durun arkadaşlar. Ben hemen düzelt düzelttim arkadaşlar ya. Aslında arkadaşlar bakın. Şunda bir gülümse var. Şöyle gözleri kapat var. Ne kutusu seçenekler bunlar bunlar. Oyun bu arada arkadaşlar Türkçesi de hemen oynayabilirsiniz. Sonic yazın. Ondan sonra işte bütün oyunlara bakın. Bu gelince direkten oynayın arkadaşlar. Oyun çok güzel. Şu, şu anda sorun arkadaşlar. Ben size bütün şeylerini göstermedim. Daha ne şey kaldı. Bu da böyle korkmuş göz. Bunlar da bakın böyle. Böyle bunlar ağız tipleri. Bunlar da göz tipleri. Tırılı falan hareket. Angry, Konfusu var. Şimdi Metal Sonic olacağım ben. Siz de oyuna gelip istediğiniz olun arkadaşlar. Reset çekince başka bir karakter olabilirsiniz.
Ne diyor? Oo, ana. Hey. Bir anda şöyle ekran karardı. Ondan sonra böyle oldu. Hop, altı oyuncu. Bu ilk harita. R P adım yazsam yok.
Başarı sevinci yaşayan tüm evlatlarımızı tek tek tebrik ediyor, hepsinin gözlerinden öpüyorum.
Bakın henüz ikimize Metal Sonic iş başında. İşte bu. Bakalım Metal Sonic'te ırsıran gidiyor. Yok, yok bu değil arkadaşlar. Irsıran ve gözlerim yeşil oldu. Broken bu. Böyle. Ben fazla yeşil rengi tercih ediyorum.
Bundan sonraki süreçte de değişik yerlerde
Bakın bozuk robot. Ya. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim.
buradan kutlamak istiyorum.
Böyle işte arkadaşlar. Bu arada karneleriniz nasıl? He? İyi mi kötü mü? Bir söyleyin bakalım. Karne aldık bugün. Bak bu da benden. Bu da benden. Bak bu benden değil. Bunu döveceğim ben. Yo. Kardeş ne yapıyorsun? Şarkı mı söylüyorum? Ben ta yeni İngilizce sınıfına, yani ikinci sınıfa ta yeni geçtim ha.
Şimdi oturmak da gayet güzel.
Bu arada yeni birinci sınıfa giren arkadaşlarımız varsa.
Her eğitim öğretim yılı sonunda işte bugün burada olduğu gibi
Bu arada ben ta arkadaşlar yeni dönem olduğu için filan, yani birinci sınıfta şey öğrenebiliyoruz artık, çarpma.
bilginin, görmenin bahtiyarlığını yeniden yaşıyoruz. Evlatlarımızla her bir araya gelişimizde, her buluşmamızda Türkiye'nin aydınlık yarınlarına dair umutlarımız daha da güçleniyor.
Hi? Uy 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 uy. Bakın arkadaşlar, bakın bunu Sonic Exe yaptık.
Yarının
Sonic Exe.
doktorları, öğretmenleri, bugün karne alan
Sonic Exe. Evet, normal Sonic oyunun ana karakteri Sonic Exe'ye dönüşüyor. Hop hop, bunu astı böyle. Astı. Doktor Eggman'den canı bastı bunu. Ve buraya da kanları tam da kan gibi değil ama biraz motor yağına da benziyor. O yüzden ben burada böyle yenileniyorum. Arkadaşlar galiba şöyle bakın. Bu yeşil gözlü olan var ya. Bu yeşil göz galiba bunun iyi olanı.
gençler inşa ediyor.
Bu ise kötü olanı. Yani ben şu anda saldırmayan moddayım. Saldırmayan modda
Eğitim, öğretim diyor.
Şey, kırmızı renkli göz.
Bunun için
Örümcek Adam'da da öyleydi ya, kırmızı renkli göz olunca saldıran moda geçiyordu.
her işin başı olarak görüyoruz.
Öbür saldıran moda. O yüzden. Yani bunda da bence de öyle.
Seferber ediyoruz.
Derim.
Eğitim öğretime
O da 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 di hu hi hu hi hu hu hu. İkinci sınıfa koş.
yatırım olduğunu düşünüyoruz.
Metal Sonic ikinci sınıfa koş hadi hadi. Hadi ben ikinci sınıfa geçiyorum, sen de geçiyorsun hadi. Hadi bismillah.
Zengininden fakirine her vatandaşımızın çocuğu en nitelikli eğitim öğretim imkanına kavuşsun istiyoruz. Bu amaçla eğitim
Ah, uf, çok kötü vurdu kafasına evet.
eğitimi yaygınlaştırmak,
Onu ah yine vurdu.
eşitliğini sağlamak amacıyla
Arkadaşlar benim en sevdiğim yere gidiyoruz şimdi. Siz de bu oyunda en sevdiğiniz yer. Hatta şimdi gitmeyelim de sıra sıra gösterelim size. Bakın bunu bir diye sayacağız. Şimdi Hide and Seek ve Seek. Bununla Sonic X olup girerseniz arkadaşlar, hem de gözlerinizi E L S'e basıp kapatın. Bir de ağzınızı da kapatın. O zaman kapkara Dark Sonic gibi oluyorsunuz. Ama gözler olmuyor.
varken
Sadece vücut oluyor.
yetmiş sekiz varken şimdi iki yüz yedi üniversite
Buraya gelince kararıyoruz arkadaşlar.
pansiyonlarıyla, spor salonlarıyla
Benim birazdan en sevdiğim yere gideceğiz de.
altyapısını tamamen yeniledik. Özellikle durumu sınırlı ailelerimize verdiğimiz
Sik ve Sek iki bu. Arkadaşlar çok yaklaştık.
çocuklarını okula göndermelerini
Bu ortadan sonra bir de bu ortadan sonra onun ortası.
iki buçuk yılımıza
Koşamazsının içinde arkadaşlar o. Onu söyleyeyim mi? Sadece ismini söyleyeceğim. Basu. Böyle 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 gidin. Basu'ya gittik birazdan.
geriye doğru baktığımızda şu gerçeği net bir şekilde
Bakın koşamazsın. İşte yaklaştık.
bütçemizi
Burası koşamazsın arkadaşlar. Tekrar edelim yani. Basu da burada. Benim en sevdiğim yer.
iki yüz
Deney yerine götüreceğim sizi. Size deney yapacağım ben. Deney. Deney yeri.
derslik sayımızı üç yüz kırk
Burası tam bir deney yeri. Orada galiba Doktor Eggman Sonic Sonic Exe yapmış arkadaşlar.
yedi yüz otuz bin
İşte geldik. Basu'ya, benim en sevdiğim yere.
seksen bir
Şimdi diyeceksiniz yok böyle değil arkadaşlar.
tüm okulları en modern
Oyuna bir de güncelleme geldi arkadaşlar ya. Eskiden daha güzeldi.
iki bin ikiden beri
Bakın deney yerimiz.
gereken önceliği
Buraya tam oturmak istiyorsunuz, böyle yürüyeceksiniz.
salgın döneminde çok ciddi
Hop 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 yavrum. Ne?
Şimdi, şimdi daha fazla bak. Bak daha fazla kızıyor. Ve neyse arkadaşlar, artık bay bay diyelim biz. Biz de. Ve bay bay.